Kendimiz yapalım, bileşik basit makine yapalım. Üç basit makineden oluşan eğik düzlem, kaldıraç ve makaradan oluşan bileşik basit makinayı bu setle yapacağız. Evet. Öncelikle çıkan ürünlerimiz, makine için gerekli olan, üçlü makine için gerekli olan ürünlerimiz. Evet. Vidamızı alıyoruz. Öncelikle elimdeki bu üzerinde iki tane delik bulunan ikinci deliğe denk gelecek şekilde büyük vidayla tornavida kullanarak kılavuz delikleri hazır. Yıldız tornavida kullanıyoruz. Varsa elektrikli makine kullanmak işimizi kolaylaştırır ve hızlandırır. Evet, bunu bu şekilde menteşeyle üzerinde çentik olan ikinci parçayı getiriyoruz. Bu şekilde bıraktıktan sonra menteşe delikleri karşılıklı geldiğinde menteşemizi en küçük vidalarla bu şekilde geldikten sonra çentiğimize kırmızı makara tutacağını orta boy vidayla vidalıyoruz.
Daha sonra bir makara takıyoruz. Makaranın rahat çalışmadığı durumlarda zımparayı kullanarak inceltebiliriz. Sürtünmeyi azaltmak için bir miktarda kuru sabun, yalnız kuru el sabunu, kesinlikle sıvı sabun değil, yerleştirip pimimizi makarayı sabitlemek için kullanıyoruz. Bir sonraki aşama, ikinci makara tutacağımızı orta boy vidayla vidalıyoruz. Yalnız bunu ikinci kılavuz delikten, daha sonra üzerinde üç tane delik bulunan tahtamızın ucuna kavela takıyoruz. Kavelayı taktıktan sonra kaldıracımızın istediğimiz deliklerden bir tanesine montajını yapıyoruz. Yine bunlardan evet ve kavela diğer parçaya sabitlemek için kullanıyoruz kavelayı. Kaldıraç olarak kullanacağımız üzerindeki delikleri olan parçayı Bağladıktan sonra eğik düzlem arabamızı montajlıyoruz. Eğik düzlem arabamızı tekerleklerini küçük iri başlı raptiye ile yapıyoruz. Tekerleklerden takıp yan deliklerden, kılavuz deliklerinden takıyoruz. Evet. Sürtünmeyi azaltmak için sabun da kullanabiliriz. Bütün tekerleklerin sürtünen yüzeylerine. Evet. Dördüncü tekerleğimizle bağladıktan sonra eğik düzlem arabasının çekme kancasını öndeki deliğe sabitliyoruz. Daha sonra ipimizi kancaya bağlayıp sıkı bir şekilde bir diğer ucunu da eğik düzlemimizin kaldıraç kısmına bağlıyoruz.
Evet. Fakat bundan önce yapacağımız, evet, diğer makaramızı sabunlayarak yine pim yardımıyla buraya takıyoruz. Bunu takmadan önce, evet, büyük oranda hazır oldu. Kutularımızı alıyoruz. Ölçülü kaplarımızı. Ölçülü kabımızın yeşil kapaklı olanı kapağını çıkartıp bağlamak, bağlamak için bunu yaptıktan sonra bunu da hazırlıyoruz. Artık eğik düzlemimiz büyük oranda hazır. Yapacağımız deneyler için hazır. Evet. Bunun için kırmızı mercimek kullanıyoruz. Başka şeyler de kullanabilirsiniz. Evet, ölçülü kaptan bakıyoruz. Kapağını kapatalım. Büyük ölçülü kabımızın yüz yirmi üzerindeki rakamlardan yüz yirmiye kadar doldurduk. Siz değişik değerler oluşturabilirsiniz. Evet. Bağladığımız ipten bir ayar yapıp, evet, ona göre oluşturabiliriz. Buradan bir düğüm atalım. Daha sonra bir miktar kaldıracın kuvvet kolunu dengeleyebilmesi için Yine kuvvette kullanacağımız, kuvvet ağırlık olarak kullanacağımız mercimek takalım. Kaldıracın diğer ucuna sistem dengede kaldı mı bakıyoruz. Evet. O zaman buradaki ağırlığımıza biraz daha mercimek ilave ediyoruz. Sistemin dengede kalıp kalmadığını gözlemliyoruz. Evet, şu anda sistem dengede kalmış. Evet. Sistem dengede kaldı. Evet. Dengede olduğuna göre bunu değişik değerler oluşturarak veya eğik düzlemin eğimini artırarak farklı değerler oluşturabiliriz. Buradaki eğik düzlemin destek noktasını farklı noktaya taşıyarak da ağırlıklarımızın değiştiğini görebiliriz. Daha sonra bu plastik kauçuk aparatları taban kısmına yapıştırarak kaldıracımızın eğik düzlemi taban tahtasına yapıştırarak daha dengeli kalmasını sağlayabiliriz.